Selamlar arkadaşlar. Bizimkiler Ansiklopedisi ilk konumuz bereketli Hilal. Bütün konuları anlatmayacağım. Sadece insanlık tarihi. Yani yazılı tarihten sonra tarımla beraber yazılı tarihe geçeceğiz. Daha sonra da insanlık tarihinde konulara değineceğiz. Genel olarak, daha sonra da ayrıntılı olarak bir de değineceğiz ayrı bir şekilde. Şimdi bereketli Hilal tarihteki ilk kentlerin, yazının, devletlerin, uygarlık dediğimiz çok uzun zincirin başlangıç noktası. Bereketli Hilal yukarı ve aşağı Mezopotamya, yani şimdiki Irak'a, Güneydoğu Anadolu'ya, Toros Dağları'na, Kuzey ve Batı Suriye, Lübnan, Ürdün, İsrail'in bulunduğu topraklara verdiğimiz ad. Biliyorsunuz Fertile Crescent diye geçiyor. Bölgeyi sınırlayan dağlar hilal biçiminde olduğundan yöreye bu ad verilmiştir. Bu tanıma İç Anadolu bölgemizde aslında sokulmalıdır. Yani Anadolu'nun Toros Dağları, Güneydoğu bölgesi ve Doğu Anadolu'nun bir kısmı zaten bereketli hilalde. Buna İç Anadolu'da katılmalı. Çatalhöyük kazıları bunu kabulü zorunlu hale getirmiştir. Şimdi bereketli hilalde bir Akdeniz iklimi var. Yani kışlar ılık ve yağışlı, yazlar sıcak ve kurak geçiyor. Bu iklim uzun ve kurak bir mevsime dayanabilen yağmurlarla birlikte hemen büyümeye başlayan bitkilere uygun bir iklim. Buradaki bitkiler yazın kuruyup ölen yıllık bitkiler. Topu topu bir yıl olan yaşam sürelerinde yıllık bitkiler ister istemez fazla büyüyemiyorlar. Kendileri büyüyemedikleri için enerjilerini tohumlar vermeye harcıyorlar. Büyük tohumlar saçıyorlar etrafa. Evrimleşmiş yani, öyle evrimleşmiş. Bu büyük tohumlar da insanların onları yemesine çok müsait. Ayrıca kurağa dayanıklı bu bitkilerin tohumları depolanmaya da uygundur. Bereketli Hilal bugün yediğimiz bitkilerin büyük bir kısmının yaban atasının bulunduğu topraklar. Bu bitkiler geniş alanları kaplar ve çok verimlidir. Buralarda dolaşan avcı ve toplayıcı aileler yaban tohumları olgunlaştığında kısa sürede fazla miktarda tohum toplayarak bunların bir kısmını daha sonra yemek için depoluyorlar. Böylece bitki yetiştirmeye başlamadan önce ortaya yerleşik köyler çıkabilmiştir. Bunların örneklerini Urfa'da Göbekli Tepe'de de görebiliriz. Bereketli Hilal'deki yaban tahılları çok verimli olduklarından insanlar tarafından yetiştirilmeye başlandığında fazla bir değişikliğe uğratmak gerekmemiştir. Buğday ve arpa yaban hayattan kolayca evcilleştirilmiş hayata geçmişlerdir. Halbuki Amerika kıtasının bitkisi olan mısırın evcilleşmesi çok uzun sürede olmuştur. Mısırın yaban atası evcilleştirilmiş mısırdan çok farklı. Ama bereketli Hilal'deki buğday, arpa gibi yiyeceklerin evcilleşmiş hali yaban ataları ile hemen hemen aynı. Bu olgu bereketli hilalin bir avantajıdır. Bereketli hilalin bir diğer avantajı da tek eşeyli bitkilerin, yani kendini tozlayan, dölleyen bitkilerin yüzdesinin mevcut bitkiler arasında yüksek olması. Tek eşeyli olmayan bitkilerde melezleşme ihtimali çok fazla. Halbuki kendi kendini tozlayan bitkiler neredeyse kendilerini kopyalıyorlar ve böylece çiftçiye belli bir standart sunabiliyorlar. Kesin tarihleriyle bitkiler M.Ö. 8500, hayvanlarsa M.Ö. 8000, yani bundan 10.000, 15, 10.500 sene önce evcilleştirilmiştir. Keçi üzerinde yapılan mitokondriyal yani mtDNA analizleri keçinin bundan 10.500 yıl önce evcilleştirildiğini ve keçinin ana vatanının Toros ve Zagros dağları olduğunu gösteriyor.
Bereketli Hilal dünyadaki temel tarım ürünlerinin ve hemen hemen evcilleştirilmiş belli başlı bütün hayvanların ana yurdudur. Tarım 8 ana bitkinin evcilleşmesiyle başladı. Bu temel bitkiler tahıl olarak çift sıralı buğday, tek sıralı buğday, arpa, işte baklagiller olarak mercimek, bezelye, nohut, acı burçak, lifli bitkilerden ise keten bitkisidir. Bu 8 bitkiden yalnızca keten ve arpa bereketli Hilal ve Anadolu'nun dışında da yaban olarak var ama oralarda evcilleştirilmediler. Yaban ataları başka yerde bulunmadığından çift sıralı buğday yalnızca bereketli Hilal'de, nohut ise bereketli Hilal içinde sadece Türkiye'de evcilleştirilebilirdi. Güneydoğu Anadolu'dan bahsediyoruz. İlk çift sıralı buğday tarımı M.Ö. 8500 dolaylarında bereketli Hilal'de yapılmış. M.Ö. 6500 dolaylarında Yunanistan'a, M.Ö. 5000 dolaylarında Almanya'ya ulaşmıştır. Nohut için M.Ö. 8000 yılına tarihlendirilen en eski kalıntılar Güneydoğu Anadolu'dadır. Hindistan'da ise daha sonraki bir tarihe, bundan 5000 yıl öncesine ait kalıntılar bulunabilmiştir. Bereketli Hilal'de koyun, keçi, inek, domuz çok erken tarihte evcilleştirilmiştir. İlk evcilleşen hayvanın köpek olduğunu unutmadan o tarihlerde bereketli Hilal dışında dünyanın hiçbir yerinde köpekten başka evcilleşmiş bir hayvan yok. Bulgularımıza göre en azından. Dünyadaki binlerce yaban bitki türü arasında kaymak tabakasını oluşturan en büyük 56 tanesinin ilk 32 tanesi bereketli Hilal veya Batı Avrasya'nın Akdeniz kuşağında toplandığı görülüyor. Bu 56 en büyükler arasında bereketli Hilal'in ilk tarım bitkilerinden olan iki tanesi arpa ve çift sıralı buğday, iri tohumlu bitkiler arasında sırasıyla 3. ve 13. sıradadır. Ayrıca bereketli Hilal'de evcilleştirilebilecek 32 iri taneli bitki varken örneğin Şili'nin Akdeniz iklimine benzer ikliminde olan bölgesinde bu türlerin yalnızca ikisi, Kaliforniya ve Güney Afrika'da yalnızca birer tanesi bulunuyor. Güneybatı Avustralya'da ise hiçbiri yok. Bir tek bir olgu bile bereketli Hilal'in çarpıcı avantajını gösteriyor bize bu olgu. Kısaca söylemek gerekirse yerel bitki örtüsünün evcilleştirilmeye uygun olması ön şart. Bereketli Hilal dünyada yiyecek üretiminin ilk başladığı yer, çünkü çağdaş dünyadaki temel tarım ürünlerinin ve belli başlı hayvanların ana yurdudur. Aynı şekilde bereketli Hilal'de ilk evcilleşen 4 meyve olan zeytin, üzüm, incir ve hurmanın da bu bölgede bol bol yaban ataları var. Bu ağaçlar Doğu Akdeniz'de evcilleştirildikten sonra kısa zamanda İtalya, İspanya, Kuzey Afrika ve Arabistan'a yayıldı. Akdeniz dünyasında zeytin ağaçlarının yağları nedeniyle M.Ö. 4000'den itibaren yetiştirildiğini biliyoruz. Atalarımız susam, hardal, haşhaş ve keten bitkisinde yağlı tohumları seçerek evcilleştirdiler. Keten ayrıca dokuma bezi üretmekte de kullanıldı. Milattan önce 7000 dolaylarında ketenin işte bereketli Hilal'de evcilleştirildiği tahmin ediliyor. Altın Hilal evcilleştirilmede bu denli başı çekerken ağacın nitelikli ürün vermesinde çok etkili olan aşılamanın ilk olarak bereketli Hilal'de yapılmadığı, aşılamanın ilk uygulayıcılarının ve bu yöntemi geliştirenlerin Çin'de yaşayan topluluklar olduğu belirtilmektedir. Şimdi evcil hayvana baktığımızda evcil hayvan, hayvanın üremesinden ve beslenmesinden sorumlu insanlar tarafından kullanılmak üzere seçilmiş, bir yere kapatılarak yetiştirilen ve bunun sonucunda yaban atalarından farklılaşmış hayvan demek. Evcilleştirme ile ehlileştirmeyi karıştırmamak gerek. Doğadan alıp terbiye ederek yararlandığımız hayvanlar evcilleşmiş olmuyor. Sadece ehlileştiriliyor.
Evcilleştirilme olgusu yaban hayvanların insanlar için daha yararlı bir şeye dönüşmesidir. Gerçekten de evcilleştirilmiş hayvanlar çeşitli bakımlardan yaban atalarından farklı. Çünkü insanlar hayvanda istedikleri özelliği öne çıkaran seçimlerle yabani çevrede farklı işleyen doğal seçilime müdahale ediyorlar. Örneğin koyunların tüylerini dökmeyenleri, ineklerin bol süt verenleri tercih ediliyor. Memeli büyükbaş hayvanların evcilleştirilmesi bitkilere nazaran daha kolaydır. Çünkü dünyada yaban otobur memelilerin tür sayısı 148 civarındadır. Bu nedenle bir memelinin evcilleştirilmeye uygun olup olmadığını anlamak, bir tarım bitkisinin evcilleşmeye uygun olup olmadığını anlamaktan daha kolay. Tür sayısı 148 olan ağırlığı 45 kilo üstündeki otobur kara hayvanlarından ancak 14 türü evcilleştiriliyor. Geri kalan 134'ünde ise bu iş başarılamıyor. Bu 14 tanenin ilk 5'i bu dünyada yaygınlık ve önem kazanmıştır. İkincil olan 9 tanesi ancak dünyanın belli bölgelerinde önemlidir. İlk 5'e giren evcil memeliler sığır, koyun, keçi, domuz, attır. İkinci 9 ise Arap devesi, çift hörgüçlü deve, lama, alpaka, eşek, rengeyi, manda, yak, banteng ve gaurdur. Bu arada arkadaşlar bu tabi coğrafyadan coğrafyaya değişir. Bu eski zaman 14'lüsünün 7 tanesinin yaban atası bereketli Hilal'de içine alan Güneybatı Asya'dadır. Avrasya'yı göz önüne aldığımızda, yani Avrasya Kuzey Afrika'yı da kapsayacak şekilde tanımlanıyor burada. 14 evcilleşen memeliden 13'ünün ana yurdu burasıdır. Onu da söyleyelim. Şimdi temel verimsizliklerden ötürü etoburlar tercih edilmiyor ve hiçbiri evcilleştirilmiyor. Bir hayvan bir bitkiyi veya başka hayvanı yediğinde yediği şeyin biyokütlesinin yiyenin biyokütlesine dönüşme oranı %10'dur. Örneğin 500 kiloluk bir inek yetiştirmek için yaklaşık 5000 kilo mısır gerekir. Buna karşılık 500 kiloluk bir etobur hayvan yetiştirmek için 50.000 kiloluk mısırla beslenmiş olan 5000 kiloluk otobur hayvanı etobura yedirtmek zorunda kalınır. Bu verimli bir olay değil insan için. Dolayısıyla bunu fark ediyor atalarımız ve otoburları tercih ediyorlar. Bu da çok önemli. Evcil hayvanın insanlara sağladığı faydalar eski dünyanın sınırları ile sınırlıdır. Amerika kıtası, Avustralya, Yeni Gine gibi bir dünyanın başka yerleri, buralarda evcilleştirilecek büyük hayvan yok. İnsanların buzul çağından sonraki büyük diasporasında daha önce insanla karışmamış, evcilleştirilmeye aday karşılaşmamış, evcilleştirmeye aday bu büyük hayvanlar aşırı avlanma sonucu yok oldular. Buna karşılık Afrika ve Avrasya gibi çok uzun zamandır insanla tanışmış topraklardaki büyük boy memeliler ayakta kaldılar. Büyük boy memelilerin eski dünyada ayakta kalabilmesinin yüz binlerce yıl içinde ön insanlarla birlikte eş zamanlı olarak evrimleşmesi bunların yani ve buna bağlı olarak savunma sistemleri geliştirmelerine bağlamak gerekiyor bunu. Tahıl bitkilerinin hızlı büyümek, yüksek oranda karbonhidrat içermek, işlenmiş toprakta bol bol ürün vermek gibi özellikleri var. İnsanlığın tükettiği kalorinin yarıdan fazlası tahıldır. Tahıllarda protein oranı düşük ama bu açık protein oranı çok yüksek olan baklagillerle kapatılıyor. Baklagillerde %25, %38 civarı bu. Tahıl ve baklagil paketi yani buğday, arpa, bezelye, mercimek, fasulye, nohut gibi bereketli Hilal'de çok erken dönemde evcilleşmiş ve insan topluluklarınca bol bol kullanılıyor bunlar. Diğer taraftan evcilleştirilen hayvanların inek ve at gibi sabana koşulması imkanı var. Bu tahıl üretimini çok kolaylaştırıyor ve hayvanın işe yararlılığını arttırıyor. Evcil hayvan tahıl üretiminde iş makinesi olmuştur. Evcilleşen bitkilerle birlikte yiyecek üretimi başlamış. Bu da yerleşik düzene geçmeyi kılıyor.
Gerekli kılıyor. Yerleşik düzen ve yiyecek üretimi beraberinde nüfus artışı getiriyor. Avcı toplayıcı bir toplumda işte anne yanında ancak bir çocuk yaşayabilirdi, taşıyabilirdi. Çocuk göç esnasında ayak bağı olmayacak kadar büyümeden ikinci bir çocuğa sahip olunmazdı. Bunun gereği olarak yaban hayvan ve bitkilerle geçinen avcı toplumlarda doğumların arası aşağı yukarı 4 yılı buluyor. Yerleşik hale geçmiş toplumlarda ise, yani çiftçi toplumlarda ise bu 2 yıla iniyor. Toplumlar besleyebilecekleri kadar nüfusa sahip olmuşlardır. Yerleşiklerin bir dönüm toprağı yaban hayvan ve bitkilerle geçinen insanların bir dönüm toprağından çok daha fazla insanı doyurabiliyor. Yiyecek üretimiyle avcı toplayıcılara göre nüfus artıyor. Bu arada yerleşik düzene geçmiş toplumlar zamanla ürün fazlasını depoluyorlar ve çanak çömlek yapıp kullanır hale geliyorlar. Ürün fazlasını depolama imkanı insanların aç kalma olasılığını azaltıyor ve bu da nüfusun fazla artmasına sebep oluyor. Eşitlikçi avcı ve toplayıcı toplumlardan ürün fazlasıyla beslenen yerleşik toplumlara geçildiğinde ortaya sosyal sınıflar çıkmaya başlıyor. Bundan 18 bin yıl geriye gidildiğinde Anadolu'nun ortasında Konya Ovası'nda büyük bir iç deniz vardı. Yani göl gibi bir şey. Anadolu platosu ormanlarla kaplıydı. Anadolu'nun tam göbeği yaşamaya ve yerleşmeye çok müsaitti. Bu topraklarda aslan ve leopar dahil her çeşit vahşi hayvan yaşıyordu. Avcılık ve toplayıcılık dönemi uzun deneyimler sonucu insanlar yabani tahıllardan beslenmek için faydalanmayı öğreniyorlar. Bu deneyim tarımı kolay yapabildiği yerlerde besin üretimine geçilebilmesi için bir ön bilgi oluşturuyor. Yabani tahıl ürünlerinden elde edilen tohumların ekilmesiyle başlayan tarım zaman içinde gittikçe gelişti. Tahıl üretimine paralel bazı hayvanlar da evcilleştirildi. Üretim biçimindeki bu değişim insanları besin ürettikleri topraklara bağlı kalmaya zorluyor ve bu toplumlar için avcı ve toplayıcı gezgin hayat son buluyor. Tarım topraklarının ovalarda yer alması mağara ve kaya sığınaklarında yaşayan insanların geceleme alışkanlıklarını da değiştirmek zorunda bırakıyor. Çünkü tarlalara, yani üretim merkezlerine yakın bulunmanın avantajları kısa sürede fark ediliyor. Avantajı yani. Bu ihtiyaçtan ise konut yapımı gereği ortaya çıkıyor. Besin üretimi ve ilk yerleşik köy toplumları yeni bir çağın başlangıcıdır. Biz bu çağa yeni taş devri anlamına gelen Neolitik çağ diyoruz. Bu ilk yerleşim tarım topluluklarına işte Ürdün'de, İran'da, Irak'ta ve Anadolu'da, yani bereketli Hilal içindeki topraklarda rastlayabiliyoruz. Yazının kullanılmaya başlamasından önce sanki medeniyet yokmuş gibi bir izlenime genel olarak kapılınıyor. Halbuki bu izlenim doğru değil. Ne yazının bulunmasıyla medeniyet pat diye ortaya çıkmıştır, ne de yazı öncesinde insanların örgütlü yaşamları olmamıştır. Yazıdan önce de şehirler, ekonomik faaliyetler, savaşlar, siyasi rejimler, sanat yapıları, bilimsel buluşlar falan var. Yazı günümüzde eski toplumların nasıl yaşadıklarını ve olayları nasıl gördüklerini anlatması bakımından, yani tarih yazım bakımından vesaire önemli. Yazılı belgelerin ortaya çıkışı ile detay bilgilere varmak ve faaliyetlerin çeşitliliğini görmek mümkün oluyor. Ancak yazı, yazanın sübjektif görüşünde, yani taraflı görüşünde içerdiğinden bizi olaylara yazanların gözü ve düşüncesiyle yorumlamaya itebiliyor. Çinlilerden öğrendiğimiz Türk eski tarihi böyledir. Unutulmasın, bugün medeniyet ta Homo erectus'tan başlayıp Homo sapiens'e varan, oradan yazı öncesine ve oradan da yazı sonrasına giden bir evrimdir. Tuğla üzerine tuğla konularak bugüne gelinmiştir ama bunlar birbirinin aynı tuğlalar değildir. Kültürel yapı olarak boy boy, çeşit çeşit, renk renk değişik malzemelerden yapılmış tuğlalardır. Kültür budur.
Bundan 11.600 yıl önce Fransa'da mağara yaşamının sonuna gelinmiştir. Bu döneme ait mağara resimleri Le Portel mağarasındadır. Güney Amerika'da Peru'da insan yaşamı ile ilgili bulgular bu tarihe ait. Ancak bulunan bazı taş aletler daha eski tarihlere kadar gidiyor. Bazı taş aletler 28.000 yıl kadar öncesine gidiyor. Bundan 11.600 yıl evvel New Mexico'da işte daha önce Avrupa'da yaşamış olan gelişmişlik düzeyinde yaşamakta avcı bir kültür var. Bu kültüre Clovis halkı deniyor. 11.500 yıl önce Brezilya'da yaşayan insanlar da işte Güney Pasifik insanların özellikleri görülüyor. Bütün bu verilere dayanarak Bering Boğazı üzerinden Amerika kıtasına yapılan göçten önce Güney Pasifik üzerinden gelen bir halkın Güney Amerika kıtasında yaşamış olduğu söylenebilir. Ancak konu kapsamımız dışındadır şu an. Daha ileriye gitmeyeceğiz buradan. Bundan 11.600 yıl evvel Orta Mezopotamya'daki şimdiki Suriye sınırları içinde Fırat Nehri kıyısında Jerfel Ahmar'da kurulmuş bir yerleşim var. Bu yerleşim Troya ve diğer yerleşimler gibi biri diğerinin yıkıntısı üzerinde, yani katman üstündedir. Çeşitli nedenlerle yıkılan bir oturma yerinin üzerine yenisi inşa edilmiş. Jerfel Ahmar'da bir tarım topluluğu kasaba kurarak yerleşiyor. Taştan yapılmış evler başlangıçta dairesel iken zamanla dikdörtgen yapılmaya başlıyor. Şanlıurfa 20 kilometre kuzeydoğusunda Merkez Öğrenci Köyü sınırlarında Göbekli Tepe'de bugün 11.600 ve 8.600 yıl öncesine dair yerleşim vardır. Bu yerleşimin sakinleri çanak çömleksiz bir dönem yaşıyor, avcı ve toplayıcılık yapıyorlardı. Yerleşik düzende olmamalarına rağmen kendine dinsel törenler için tapınak yapmışlardır. Yaptıkları tapınaklar işte dairesel falan. Tapınaklardaki kaya resimleri İngiltere'deki Stonehenge'e benziyor. T biçimli kireç taşı steller üzerinde aslan, yılan, öküz, koç, tilki, turna, ördek gibi hayvan kabartmaları var. Tapınakta doğal boyutlarında taştan oyulmuş yaban domuzu, kaplumbağa ve akbaba heykelleri süsleme olarak kullanılmıştır. Ayrıca Göbekli Tepe'de Anadolu'nun bugüne kadar bulunmuş en eski tapınak ve heykel atölyeleri var. Bu atölyelerde kalker taşından yapılmış büyük boyda insan başı, aslan başı, domuz başı, boğa başı gibi heykeller var. Kurbağa heykeli falan. Bilinen en eski plastik sanatlar bunlardır. Bu dini amaçlı toplantılar sanırız yerleşik yaşama geçmelerine neden olabilir ancak Göbekli Tepe sakinleri yerleşik açısından yerleşik düzene geçmelerine rağmen üretim biçimi olarak avcılık ve toplayıcılık yapmaya devam etmişlerdir. Bu bakımdan ilginç bir şey gerçekten. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet, bir sonraki konumuz, bundan sonra yani geçeceğimiz konu höyükler arkadaşlar. Çatalhöyük'ten başlayacağız. Biraz daha gideceğiz buradan. Daha sonra da yazıya geleceğiz vesaire vesaire. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bölüm bölüm devam edeceğiz. Bay bay.